Yok yok, bir tane getirdim de canlı yokmuş. Ona bıraktım size şapkayı. Merhaba, hoş geldin.
Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi iki İkizköy e, Maden Ocağı'ndaki bilirkişi tespitleri için buradayız. Elektrik üretiminin ve santrallerin çalışmasının engellenmesinin yöre halkının, özellikle santralde ve madende çalışan insanların sosyal, ekonomik olarak devam eden hayat, hayat standartlarını kaldıracağını, santrallerin mekanik sistemden olmaktan öte bölgede yaşayan insanların yaşamlarına devam etmesini sağlayan bir sistem olduğu, sadece orman veya madenden ibaret bir sistem olmadığı, insanların geçimlerinin de karşılandığı, barınma, ısınma, yemek ve diğer sosyal ihtiyaçlarının da yerine getirildiği kompleks bir düzen olduğu, olduğu santralin kapatılmasının yöre halkına, özellikle santralde çalışanların hayatlarını geri dönülemez şekilde olumsuz etkileyeceğini, santral ve madene karşı olan çoğunluğun bölge halkından olmadığı ve santralin kapatılması sonrasında yaşanacak ekonomik problemler ile enerjide kesintiye uğratmanın, santrallerin kapatılmasının yöre ve çalışanların menfaatinin olmadığından, enerjiyle ilgili yaşamsal ihtiyacın devam ettiğinden, çevre, Ekonomi, enerji düzeniyle bu işi, problemlerin çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Burada santrallerin kapatılmaması için enerji ve maden üretiminin devam etmesi, ancak çevreye karşı duyarlı bir şekilde çevre duyarlılığı da göz önüne, göz ardı etmeden üretimin devam, kesintisiz devam etmesi için buradayız. Yetkililerden madenlerin önündeki, santrallerin önündeki engellerin kaldırılması, çevre ile ilgili de kesinlikle e, ke-, gerekli taahhütlerin alınarak yeniden geri dönüşüm, yeniden ormanların yaşatılacağı bir alan yaratılmasını arzu ediyoruz. O yüzden buradayız.
Bugün ekmeğimiz, işimiz, aşımız ve ülkenin geleceği için buradayız. Ee, biliyorsunuz bir, bir yıldan beri uğraşıyoruz. Biz her zaman şunu diyoruz. Zeytin de bizim, kömür de bizim, santral de bizim. Biz çevre uyumlu çalışan bir santraliz. Biliyorsunuz bundan bir yıl önce Türkiye'deki tüm termik santraller kapandı. Sadece Yatağan Yeniköy ve Kemerköy termik santralleri açık kaldı. Bunun sebebi nedir? Şu anda biz e, uluslararası Avrupa standartlarına göre çevre e, önlemlerine ve baca gazı emisyon değerine göre çalışmaktayız. Bunun için biz de açık kaldık. Bunu da sırayla e, kamuoyuna tek tek duyurduk. Buradaki e, şu andaki e, baktığınız zaman dünya regülatöründe herkes kömür santrallerine ve diğerlerine geri dönmekteyken bizim bu şekildeki kömür santrallerinin kapanması bir, e, biz bunun altında bir şeyler arıyoruz. Biz tabii diyor, demiyoruz ki burada e, köylü de bizim, zeytin de bizim, kömür de bizim. Köylü de yok etmeyelim, çevrede yok etmeyelim, çevre uyumlu bir şekilde, çevre uyumlu bir şekilde kömürü çıkaralım diye biz buradayız. Burada yaklaşık yirmi bin kişi çalışıyor toplam Yatağan Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'ne baktığımız zaman. Ülke ekonomisinin ciddi anlamda katkımız var. Türkiye enerjisinin yüzde ikisini, Ege bölgesinin yaklaşık yüzde on altısı enerjisini üretiyoruz. Bunu da göz önüne almaktır. Şunu diyoruz ki son olarak enerji hayattır, enerji candır, enerji bindiğiniz dalı kesmeyelim diyoruz. Biz de diğer e, arkadaşlara saygı duyuyoruz ama onlar da bize saygı duymasını istiyoruz. Çünkü burada e, bir ülkenin geleceği var, bir aydınlık var. Aydınlık gelecek için her zaman enerji ihtiyaçları vardır diyorum.
Destek olmaya geldik. Yani geçen sene dediğim gibi, yani dediğimiz gibi hepimizin orman yangını oldu ve hiçbiri yoktu burada çevrecilerin. Yani biz de çevreciyiz ama orman yangınlarında hepimiz telaşlıydık. Fakat biz yardım etmeye yani çabaladık. Ama hiçbiri yoktu, hepsi kaçtı yani. Biz de yer altındaki servetlerimize değer veriyoruz. Fakat kazılan yerler zaten ağaçlandırma yapılıyor. Yine zaten kazılsa bile ağaçlandırma yapılacak.